Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Yasak Elma dizisi final yapmasın diyenler aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve sayımıza bakalım. Ender ile Yıldız önümüzdeki bölümde hapise girecek ve on yıl hapiste kalacaklar. Şahika ise yakın bir zamanda hapisten kurtulacak arkadaşlar. Ender ve Şahika tüm mal varlıklarını kaybedecekler. Hasan Ali Holding'i onların elinden alacak. Çağatay Yıldız'ın katil olmasını öğrendikten sonra Yıldız'dan ayrılacak arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde dizide çok sürpriz iki isim diziye veda edecek. Yıldız ve Şahika diziden ayrılacak arkadaşlar. Yıldız ve Şahika diziden ayrıldıktan sonra dizimiz final yapacak. Konuların tükenmesi üzerine Yasak Elma dizisi ana karakterlere veda ederek ekranlara veda edecek. Evet arkadaşlar, Yasak Elma dizisi fragmanları için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.